Ee, merhabalar Gerze'nin Sesi takipçileri. Bugün Gerze Şehir Stadı'ndayız. Malumunuz Gerze Belediyespor e, yeni bir yapılanmaya gitti. Bu kapsamda bizler arkadaşlarımıza destek vermek adına stada geldik. Yanımızda Onursal Başkanımız Hüseyin Yüksek var ve kulüp başkanımız Harun Zor kardeşimiz var. Sayın Başkanım, e, kamuoyunun bilgilendirilmesi adına e, neler söylemek istersiniz? Malumunuz Amatör Lig beşinci bölge birinci grupta mücadele edilecek, edilecek.
Evet.
Hedefleriniz nelerdir? İlk etapta böyle bir soruyla başlayalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Özellikle Gerze'nin Sesi Gazetesi ve internet haber sitesi sayesinde vesilesiyle bütün kamuoyuna bu şekilde bir e, duyuruyu yapmak ve e, duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşmak bizim için onur ve şeref meselesidir. Ayrıca e, bu anlamda da sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle sizlere teknik heyetimizi Sayın Kulüp Başkanımızın şahsında tanıtmak istiyorum. E, Mustafa Hocamız, Ercan Hocamız, Genel Kaptanımız Abdullah Bey, e, Ufuk Hocamız ve Yönetim Kurulu üyemiz Gökhan kardeşimiz ve altyapı sorumlumuz Hüseyin İmamoğlu olmak suretiyle ve e, Nazım abimiz bizim masörümüz, kulüp başkanımız Harun Zor'u zaten tanıyorsunuz. E, değerli arkadaşlar, e, Gerze Belediyespor Bal Ligi'nde inşallah e, hedefimiz, amacımız tabii başarılı olmak ama öncelikle Fatih Bey'in sorusuna şöyle cevap vermek daha doğru olacaktır. Biz öncelikle samimiyeti istiyoruz. Neyin samimiyeti? Futbolcu kardeşlerimizle, evlatlarımızla, genç kardeşlerimizle beraber Gerze halkına, Gerze'nin halkının sporu olan tüm bakışındaki ve bizden beklentilerine karşı samimiyeti sergilemek. Saha samimiyetini her zaman teknik eğitimimizde de konuştuk. Dedik ki başarı mutlak surette önemli. Tabii ki başarı gelsin ve biz de bununla gurur duyalım. Ama öncelikle sahadaki futbolcu kardeşlerimizin teknik heyetin göstereceği samimiyet bizler için daha ön sırada dedik ve bu duygu ve düşüncelerle hareket ettik. Bugün de Kastamonu Özel İdare ile bir hazırlık maçımız var. Doğru mu Ufuk Hocam?
Doğrudur, doğrudur.
İnşallah burada takımımızı, genç kardeşlerimiz de ortaya koyacakları performans, samimiyet bizleri ziyadesiyle memnun edecektir. Bu, bu duygu ve düşüncelerle de hareket edeceğiz tabii Fatih Bey inşallah.
Sayın Başkanım, Gerze Belediyespor dedik ama bundan önceki sezonlarda malum genelde Gerze'nin çocuğundan ziyade diğer bölgelerden gelen arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Sizin yönetiminizde ağırlık transferler mi olacak yoksa Gerze'nin çocukları mı mücadele edecek?
Şurada onu şöyle tamamen samimi söyleyelim. Samimi duygularla ifade edelim. Tabii biz memleketimizin, Gerze'mizin çocuğuna spordaki bakışını, spordaki daha böyle profesyonel olması için çok ayrı bir önem veriyoruz. Ama bölgesel olarak bir e, ayrımcılığımız yok. Biz şuna şöyle bakıyoruz aslında. Tüm yönetim kurulu da böyle bakıyor. seksen bir vilayet Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliğine sahip olan her insan, Muş'tan, Doğu'dan, Ege'den, Akdeniz'den, Karadeniz'den gelen bütün evlatlarımız bizim evladımızdır. Ama şunu da istiyoruz ayrıca, net olalım. Gerze'nin Çocuğunun da özellikle Bal Lig ve diğer Süper Liglerde ve diğer gruplarda da daha çok böyle sahada başarı gösterebilmeleri için, annelerinin babalarının onlardan beklentilerine cevap verebilmesi için bir tık daha önde olmalarını ve saha hakimiyetini, o duyguyu, o düşünceyi, o heyecanı yaşamalarını da istiyoruz. Ama bu bir ayrıcalık değil, bu bir eşit denklemdir.
Evet.
Onun için e, gördüğünüz üzere bütün futbolcu kardeşlerimiz burada. Onlar bizim evlatlarımız. Onlar bize annelerinin, babalarının emanetleri. Tabii onlar da nihayetinde futbola bir e, sevda, bir aşk olarak bakıyorlar ama nihayetinde onlar da tabii kendilerini geliştirecekler. Bu anlamda da yani şöyle bir çizgimiz yok. Gerze'nin çocuğu olacak, Gerze'nin çocuğu öne çıkacak değil. Eşit denklemde e, hem Gerze'mizin evlatlarının o heyecanı tatması, o profesyonel e, duyguya sahip olması, aynı zamanda da transferlerle Gerze'nin kendi çocuklar arasındaki denklemi eşit tutmaya mümkün mertebe e, şey yaptık. Doğru mu Ufuk Hocam? Ercan Hocam, Mustafa Hocam, teknik heyetimiz burada. E, bu anlamda da e, biz de o denklemi kurduğumuzu düşünüyoruz. Tabii ki Gerze'nin çocuklarının, annelerinin, babalarının onlara karşı bir özlemi var, e, bakışları var ama gurbetten gelen evlatlarımız da var. Onlar da bizim için önemli. Onlar da bize zaten emanet. E, bu denklemde inşallah devam edeceğiz. Başarı, samimiyet duygusu, düşüncesiyle hareket edeceğiz.
Sayın Başkanım, yeni bir sezon, sezon başlayacak. Yeni bir yönetim dedik, transfer dedik. Fakat evet, neticede Bal Ligi oldukça maliyetli ve müşakkatli bir müşakkatli bir süreç.
Evet.
Bu anlamdaki durum nasıl olacak? Yani gerekli sponsor desteğini bulabiliyor musunuz? İnsanların <clears throat> Gerze Belediye Spor, Spor'a bakış açısı nedir?
Şimdi şöyle, tabii Gerze Belediye Başkanlığı bununla ilgili belli bir resmi ayrılan bütçesi, bütçe desteğini verdi ama tabii bu Bal Ligi dediğimiz bütçe açık ve net ifade edelim. bir milyonu geçen bir bütçeye ev sahipliği yapıyor. Net. Gerze Belediyespor kendi bütçesinden mecliste aldığı kararlar neticesinde mevzuat gereği yapabileceğini yaptı ama tabii açığımız çok büyük. Bu anlamda şahsım ve firmam olarak burada hem e, forma sponsorluğuyla devreye girdik. E, bir büyük bir bölümünü kendimiz katkı sağladık. Diğer kalan bölümü de çok böyle esnafımızın ekonomik şartlarda e, zorlamadan, onları üzmeden, kırmadan talepleri oluyor yönetiminde. Bu anlamda da Gerze'nin esnafı da, Gerze'nin iş adamları da mümkün mertebe e, bunlarla ilgili destek vermeye çalışıyor. Şöyle de bir durum var. Tabii Gerzeli iş adamlarımızla özellikle İstanbul'da, Ankara'da görüşme yapacağımız ve yönetimin özellikle benim de kendileriyle beraber gitmemi istediği birçok iş adamımız var. Onlardan da aldığımız sözler var. Tabii orada gidip bir diplomatik toplantılar yapacağız. Resmi görüşmeler yapacağız. Ee, ve açık ve net söyleyeyim. Gerze'yi sevdiğini ifade eden, ben Gerze sevdalısıyım diyen bütün iş adamları biz burada sevgi ve sevdalarının ölçülerini bakacağız. Ne kadar seviyorlar, ne kadar aşıklar, memleketinin ne kadar uluslararası arena, futbol arenasında ve diğer mecralarda ne kadar adının duyulmasını istediğini orada tabii göreceğiz ama şöyle de bir durum var. Burada tabii kimseye bir baskı dayatma yok. Yani sen şunu vereceksin kardeşim, sen şunu göndermen lazım diye bir dayatma yok. E, Bilindiği üzere ülke çok ciddi bir Covid pandemi vakasından çıkıyor. Haliyle ekonomide bununla ilgili çok ciddi sıkıntılar olduğu için çok insanımıza, esnafımıza ve akabinde de iş adamlarımıza bununla ilgili çok bulacak bir bahanelerimiz yok. Ama nihayetinde herkesin kendince, bütçesince bu spora ayıracağı, bu evlatlarımıza, bu çocuklarımıza ayıracağı bir bütçeleri vardır. Biz de o anlamda da o esnaflarımızın ve iş adamlarımızın samimi bir duruş göstereceğine inanıyoruz. E, bu anlamda biz kapılarına gideceğiz, kendilerine gideceğiz. E, tüm birçok ilde olan Gerzeli iş adamımız var Fatih Bey.
Hı hı.
Bu vesileyle gideceğiz. Kendileriyle taleplerimizi, isteklerimizi söyleyeceğiz, ihtiyaçlarımızı söyleyeceğiz. Çünkü demin de ifade ettim ya, biz şöyle oldu. Sayın Kulüp Başkanımız Harun Zor her zaman şunu vurguladı ve kendisine takdir ettiğim bir e, sözü o. Saymanımız da burada Gökhan Bey. Dedi ki arkadaş şeffaf olacağız. Hesap verililiğimiz tamamen şeffaf olacak dedi. Yani biz bugün Bal Ligi'ndeki geldiğimiz bize kulübümüze ihtiyaç olan meblağ nedir? Ne kadar bir meblağ toplamışız ve ne kadar bir meblağ giderimiz var. Bunu özellikle e, şeyler başladıktan sonra dedi biz e, Gerze halkına bunu ya Gerze'nin Sesi aracılığıyla, ki mutlak surette Gerze'nin Sesi bizim için önemli, o vesileyle ve hem yazılı olmak suretiyle bütün kamuoyuna nerelere ne kadar nasıl harcamalar yapıldığını biz dedi özellikle bunu bildireceğiz. Bu bizim dedi duyuracağız.
Duyuracağız.
Bu çok önemli dedi ve ben Sayın Kulüp Başkanımızı o anlamda da takdir ediyorum. Çok güzel bir hem genç bir düşünce hem hı hı. zihinde kalacak bir düşünce hem de her zaman bu gibi aktivitelerde aktivitelerin yolunu açmak, bu insanlarımızı böyle bu arzuyla, istekle bu yola teşvik etmek için hakikaten çok önemli bir şey. Ve ben de kendisini bu anlamda tüm teknik heyetin, futbolcu kardeşlerimizin huzurunda kulüp başkanımız Harun Zor'u takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hakikaten çok güzel bir düşünce. Böyle olmalı. Şeffaf olacağız. Şeffaf. Yani bu çocuklarımızın hakkını yemek, bu çocukların sırtından kendilerine menfaat devşirmek, hak kazanmak çok ayrıca bir şeydir. Ee, ki bu yönetim hakikaten çakı gibi tabiri caizse bir yönetim, sağlam bir yönetim. Duygu ve düşünceleri tamamen Gerze Belediyespor'un hakikaten üçüncü lige çıkma ve başarılı olma adına e, odaklanmış. Buna psikolojikmen, e, beyin olarak, yürek olarak hazırlanmış bir yönetim var.
Evet.
E, iyi olacak. Kesinlikle de e, milletimizin beklediği başarıyı, samimiyeti bu genç kardeşlerimizle beraber, evlatlarımızla beraber göstereceğiz.
İnşallah. Ee, Sayın Başkanım müsaade ederseniz kulüp başkanımız Harun Zor'a çalışmaların nasıl gittiğini sormak istiyorum. Malum bir önceki yıl pandemi dolayısıyla e, karşılaşmalar yapılamadı. Şu anda takımımızın durumu nedir birinci soru. İkinci soru, e, Çarşıdaki kulüp binası şu anda tadilata girdi bildiğim evet. kadarıyla soktunuz. Ee, bu noktadaki çalışmaları da böyle öğrenmek istiyorum. Şunu yakın tutabilirseniz buyurun.
Şu an e, takımımız hazır olmak üzere.
Başkan senin telefonu sanırım.
Tam hazır diyemiyoruz çünkü geç kalınmış bir operasyon yapıldı. E, İnşallah en yakın zamanda, zaten şu an dört tane hazırlık maçımız var. Gelecek birkaç futbolcumuz daha var. Onlarla beraber takımımız hazır olacak lige.
Hı hı hı.
E, ikinci soruya gelirsek kulüp binasını e, yıllardır e, kullanılamaz halde kullanılmış. E, biz bunu direkt değiştirmek istedik. Yani yönetimce kararımızı aldık. Hüseyin abinin de desteğiyle beraber e, biz orayı dış cepheyi, içi komple hazır hale getireceğiz. Hem çocuklarımız hem Gerze'nin çocukları kullanabilecek, daha ileriki yıllara da hizmet edebilecek bir şekilde tesis edeceğiz.
Yani yeni yönetim her anlamda kendini yenileyerek yeni imajıyla yürüyecek.
Kesin.
Evet.
Ben bu noktada kardeşime, Gökhan kardeşime taraftarı, taraftara mesajı nedir? Gerze Belediyespor'un onu sormak istiyorum.
Ee, şimdi e, sporcularımız güzel e, çalışıyor. Taraftarımızı her maça bekliyoruz. E, desteklemelerini pazar günkü e, özellikle Kastamonu e, pardon pazar günü Terme Evci Spor'la yapılacak maçımızda taraftarımızı buraya bekliyoruz. Tüm maçlara e, desteklerini bekliyoruz. E, bizi yalnız bırakmasınlar diyoruz.
Ee, Sayın Başkanım, Bal Ligi'ndeki hedefimiz nedir?
Hedefimiz e, yakamızda var Fatih Bey.
Tamam, yakınızda var size.
Hedefimizi baştan söyledik. Samimiyet. Bu evlatlarımıza, çocuklarımıza özellikle sahip çıkmak. Yani burada hedef tabii Süper Lig. İstiyoruz Gerze'miz Süper Lig'le, Süper Lig'e ev sahipliği yapsın ve mükemmel bir, fevkalade bir şekilde futbola da ev sahipliği yapalım ama her şeyden önemlisi sporun ne kadar önemli olduğunu biz burada vurgulamak istiyoruz. Yani e, özellikle çocuklarımızın, genç kardeşlerimizin spora ve bu, bu tür aktivitelere ağırlık vermelerini istiyoruz. Yani ilçemizde oluşabilecek olan bu uyuşturucu batağı ve diğer kötü alışkanlıklardan tamamen uzak durarak spora yönelmelerini istiyoruz. Annelerinin, babalarının onları, evlatlarını daha sağlıklı, dinç, zeki, atak olarak görmelerini istiyoruz. Bu anlamda da zaten mücadelemiz her anlamıyla devam edecek. Savaş, savaşacağız Allah'ın izniyle. Gençlerimizi spora yönlendirmek, uyuşturucu batağı, kötü alışkanlıklardan uzak tutabilmek için ve ilçemize, memleketimize, Sinop'umuza ve Gerze'mize uyuşturucuyla ilgili kendilerine rant sağlayan, alan açan, menfaat sağlayan tüm unsurlarla da savaşımız devam edecek Allah'ın izniyle. Her türlü şekilde. Onun için bu anlamda da bunlara karşıt olarak sporun, futbolun ve diğer spor alanlarının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve bunun için buradayız. Bunun için spora destekçiyiz ve sonuna kadar da olacağız. Bal Ligi'nde hedefimiz evet Süper, Süper Lig, üçüncü Lig.
Bunu çok istiyoruz ama dediğim gibi samimiyet ki bu evlatlarımız o samimiyeti gösteriyor. Hocalarımız bu anlamda e, çocuklarımızı, futbolcularımızı eğitiyorlar. Mustafa Hocam samimiyetini gösteriyor. Ercan Hocam samimiyetini gösteriyor. Özellikle baş hocamız Ufuk Hocam samimiyetini gösteriyor. Genel kaptanımız Abdullah abi demir gibi, çakı gibi gece gündüz kardeşlerimizin, evlatlarımızın peşinde. Hüseyin abimiz, Hüseyin İmamoğlu altyapı sorumlumuz. Çok sağ olsun Hüseyin abi, hakikaten bu işe önem veren, değer veren, zevkten, aşktan yapan bir abimiz. Hiçbir beklentisi yok. Bakın Fatih Bey, buradaki bulunan, huzurunuzda bugün bulunan bütün arkadaşlarımızın hiç kimsenin bir menfi beklentisi yok, biliyor musunuz? Biz tamamen samimi duygularla. Amacımız belli. Gerze'de güzel bir e, atmosfer oluşturmak, gençlerimizi korumak. O anlamda Hüseyin abimize teşekkür ediyorum. Nazım abimiz, masörümüz, e, kırılan, incilen, burkulan kolumuzu bacağımızı inşallah iyi yapacak. Ben de ayağımda bir sakatlık var. Biz de aynı zamanda Gerze veteranlarda oynuyorum ben de. Uğur kardeşimiz, Uğur Akın yönetimimize, Halil Akın çok sağ olsun sponsorlarımızdan kardeşimiz bizim.
Sayın Başkanım, ben müsaade ederseniz e, ticaretten siyaset her alanda görünme, gördüğümüz Uğur kardeşimize e, malum Gerze Belediyespor'un yönetiminde onun da duygu düşüncelerini almak istiyorum.
Millet istiyor, vatandaş istiyor. Tabii, gel kardeşim benim.
Uğur kardeşim.
Hadi.
Öncelikle yeni yönetimimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bundan sonra daha başarılı olacağımıza, halkımızın bize destek vereceğine inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Her şey güzel olacak inşallah.
Ve ve hoca, evet.
Hocalara istersen. Ufuk hocamdan başlayalım.
Ufuk, Ufuk hocam nedir? on birimizi belirleyebildik mi?
Ya şimdi e,
Ee, arkadaşların durumu nedir? Şöyle yakanıza takalım. Ee, buyurun.
Nazım abi şöyle yanaş, sen de bir şeyler söyle ama.
yeni bir ekip aldık. Yeni bir oluşumdayız. E, ligin en yeni takımlarından bir tanesiyiz.
Takımı
E, genç kardeşlerime güveniyorum. E, otuz otuz iki kişilik bir kadromuz var. E, hafta içinde dört tane hazırlık maçı yapacağız. Neticesinde e, ilk on birimizi, on sekizimizi ya da yirmi dördümüzü ayarlayıp lige en iyi şekilde e, başlamayı hedefliyoruz. E, gençlerimize güveniyoruz. Başkanımızın dediği gibi e, en iyi şekilde te-, Gerze ilçemizi e, Türkiye liglerinde temsil etmeyi amaçlıyoruz. Bu, bu imkanı bize sağladığınız için teşekkür ediyoruz Gerze'nin Sesi'ne de.
Ne demek?
Her zaman yanımızda olmanızı isteriz.
şeyi söyleyelim Fatih Bey.
Kesinlikle. E, ben buradan aslında e, bir arkadaşımıza mikrofonunu uzatmak istiyorum. Abdullah. E, çünkü bütün e, maçlarda, e, çalışmalarda bu işin yükünü çeken e, kahramanlardan birisi.
Yükü çeker. Aynen. Aynen. Evet.
Abdullah Hocam ne demek ister, neler söylemek istersin? Şöyle takalım. E, buyurun. Nedir takımımızın durumu?
Öncelikle öncelikle e, yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Bu ağır yükün altına girdiler. Bizlerle birlikteler. Ne dersek yapıyorlar. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz iyi takım olacağız. Bu lige renk katacağız. Biz arkadaşlıkla, dostlukla birlikte hareket edeceğiz. Başarı ondan sonra gelecek. Ben arkadaşlarıma güveniyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Ben Alalım. Başkanım.
Evet, biz bu anlamda e, programımızın sonuna geldik anlaşılan Fatih Bey, çünkü alacağız, tamam.
Halil Bey'in az sonra görüşünü alacağım, düşüncesini alacağım.
Tabii ben buradan özellikle e, ilçe kaymakamımız e, Tekin Dündar Bey'e çok teşekkür ediyorum. Spor ve sporcuya verdiği destekten dolayı. Belediye Başkanımız Sayın Cevat Şensoy'a ve çalışma tüm arkadaşlarına spor ve sporcuya verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. E, Gençlik e, Spor İlçe Müdürümüz İsmail Karaman'a ve tüm çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. Spora ve sporcuya her zaman yanında olan tüm kurum üreticilerimize, halkımıza, hanımefendilere, beyefendilere, genç kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Gerze Spor emin ellerde Allah'ın izniyle, rahat olsunlar.
Gerçi. Ee, Halil Bey, her zaman spor noktasında e, bir talepte bulunulduğunda e, elini taşın altına koyan e, değerli bir dostumuz. Neler söylemek istersiniz?
Yani bu başarıya, bu heyecana zaten her zaman ortak olmak isterim. Yani Gerze'nin, biz de Gerze'nin bir evladıyız. Yani elimizden ne geliyorsa seve seve yapıyoruz. Sporu ben gerçekten de çok seviyorum. Her konuda yardımcı oluruz. Her türlü desteğimize.
Takımımızın yanındayız diyorsunuz.
Evet.
Ee, evet, izlediğiniz gibi bütün arkadaşlarımız da heyecan dorukta. Ee, bizler de Gerzeliler olarak medyasıyla, halkıyla, basınıyla e, yanlarındayız.
Turan abiden bir iki şey alalım. Turan abimiz bak Ulusal Gazete.
Ee, teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza, başarılar diliyoruz.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz.